Kimse de bir şey beklemedi.
Beklemiyor ya.
Toprağa. Vay. Hop. Şş, nasıl olmuşum?
Vay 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 vay. Ya ne yapsın?
Nasılım kardeş?
Oğlum çok dehşet olmamış mıyız?
<laughs> Kanka acayip değil mi? Atla.
Vallahi bas. Oğlum şehirde şey mi var? Grafik paketi var galiba direkt sunucuda. Çok garip gözüküyor.
Kanka olabilir. Olabilir. Bu arada sana şey diyeceğim. Nerelisin?
Anam nereli miyim?
Ha.
Yarrakli.
Burası neresi <laughs> amına koyayım?
Anlamı.
Komik misin ama evladı?
Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler amına.
Kanka dur sarı sayfalardan birilerini bulak. Oğlum sunucu çok hoş gözüküyor lan. Bana mı öyle geliyor amına?
Kanka işte diyorum ya sana deminden beri sunucu acayip iyi. Su Kanka yani.
Doğruyu söyle lan, reklam yerim bura bak.
Kanka ne <laughs> reklam amına koyayım, reklam yerine.
Kanka doğruyu söyle.
Oğlum ne zaman gördün sen benim?
Seko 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 seko.
He.
Drivers mekanik aktif. Grove Street şeyi takmış. Arıyorum.
Bastır.
Mesut.
Neresi kanka?
Bekle arıyorum.
Oy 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 yedi beni. Burasıdır bence ya.
Gir sağa gir. Sallan bir daha zıpla içeri.
Salam kalça.
Bebek gibi de büyük.
Bak bakayım var mı birileri.
Burası kanka bu arada. Var mı?
Kolay gelsin.
Var var var. Green Gang'ler burada. <laughs> Green Gang, Green Gang. Gir.
Kanka buranın sahibi İslam.
Tamam. <clears throat> Beyler. Şş.
Seko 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 seko.
Heh.
Kanka sen şey yap. Ben müşteriyim, sen benim arabayı yapıyorsun, <laughs> tamam mı?
Tamam.
Muhabbet öyle. Ben diyeyim abi kaça patlar falan.
Tamam.
Sen bunlar fiyat sor. Fullemene kadar yeni geldim buraya.
Tamam tamam. Kral senin hangi motor mu yapılacaktı ya senin?
Kaça abi? Yok araba araba benim.
Kanka valla hangi araba olduğuna bağlı ya. Dur ben bir patronlara sorayım.
Tamam.
Ya abi araç fulletmek istiyor da benim arkadaş.
Beklesene.
Ne kadar ben fullleyeceğim arabası tam olarak bilmediğim için şimdi size bir sorayım dedim. Ben yeni geldim de yeni çalışanım.
Olur. Ver tekrar.
Niye cevap vermiyorsunuz amına koyayım? Bir soru sordum ben ama.
Bir dakika
Şşş.
Sakin olsana kardeş, usta çalışıyor, sakin.
bekleyin ya.
Ne?
Atlama lan oradan zibidi.
Ne diyorsun lan sen?
Arabamı yaptırmaya geldim ben.
Arkadaşın arabasını yaptır yaptı.
Amına koyayım şu lafı söyle ya.
Yapacağım yani. Siz gelmişsiniz burada bana patlama matlama diyorsunuz.
Tamam kardeş, burada biz de işimizi bağlıyoruz, bir sakin ol.
Bak bana kardeşli mardeşli konuşma ha.
Ee konuşsam ne olur?
Bandanamdan alıp anana para sokarım o olur ha. Onu burada
Oo.
Ne diyorsun lan?
yapamazsın, yapamazsın oğlum.
Amına kodum çocuklar.
Lan sizi sikerim lan.
Bize
Lan.
Kavga çıktı lan.
lan bizden kavga çıkmadı, ananızı sikeceğiz lan sizi bugün.
Lan.
Ne oluyor lan?
Gel.
Alo.
Lan konuşma, kapat çeneni. Amına amına.
Lan am.
Dur dur sakın sıkma dur. Dur sıkma dur. Kardeşime sıktın mı lan sen? Sercan. Sercan ölme. Sercan. Sercan ne olur ölme. Oğlum kim sıktı lan kardeşime? Baba sana ne olmuş baba?
Pepe ölme Pepe.
Dostluğumuz var. Kardeşliğimiz var be. Ölme kızım.
Lan konuşma lan.
Bak gene.
Ne geldiyse senin yüzünden geldi zaten. Kahpik.
Ana bacı yapmayacaksın işte öyle kardeş.
Oğlum ne yaptık lan sana? Ya Rabbim ya.
Ya ötürek ya. Bir gidelim amına koyayım.
Kucakla. Gel. Oy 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 yedi beni. Ömrümden düştü beni. Nasıl sen çalışan mısın? Sizin patronunuz kim?
Oradaki bandanalı var ya o patron.
Ha o bandanalı sizin patron.
He.
Anladım kral.
Sen nereye gidiyorsun amına koyayım?
<laughs> Benzin dolduracağım. Hayır! Çaktı köfteyi. Arkadaşımı var lan! Arkadaşımı var, arkadaşımı var! Orospu çocuğu niye vuruyorsun amına koyayım?
Yarram video mi atıyorsun?
Lan ne video mu amına koyayım? Mal mıdır nedir ya? Benzin dolduracağım diyorum amına koyayım, gelmiş vuruyor.
O bir megalodon.
<laughs>
Tutuyorum olmuyor. beş saniye.
Burada E kası yok mu ya?
Bokun kokuyor. Yok.
E yokmuş. Nasıl yok? A var mı?
Var.
A var mı? <laughs> J var mı?
Var. J var.
Cucu.
Ananın amcuğu var mı?
Ya orospu çocuğu.
<laughs> Eyvallah, kardeş olduğumuzu ne çabuk unuttun. Uy Sigma ya.
Bak.
Kral benimle laf dalaşına girme ya.
Güzel.
Sen zararlı çıkarsın çünkü.
Bak.
Sen beni tanıyor musun?
Kesinlikle.
Yok.
Ben RACONSAL hocam.
Eder.
Hadi canım.
Valla seksen dokuz bin abonem var benim.
Kral siktir git ya.
<laughs> Yenile attım ya, dur. <laughs> Şey var mı? Şey yaralı. Aha.
Ananı sikeyim ne oldu?
Ne oluyor lan? Eyvallah taşağını yerim la senin.
Kim yaptı la bunu?
Allah Allah o krovlar yok mu? O krovlar. Onun o götünden var ya. Bak.
Kan alacağım kan.
İçeriye girdiğimiz gibi yumrukluyoruz. Direkt.
Selamun aleyküm. Bak tekrar biz geldik. Kanka yok, yapma yapma yapma, sakın yapma.
Abi
F- şey burada, yetkili burada. Yine geldik ha.
Pardon.
Pardon pardon.
Ben vur, ben de sana destek çıkacağım.
Gitti gitti gitti, dur.
Tamam gir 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 gir. üç.
Sen gir sen gir, ben de gireceğim ne olur.
üç, iki, bir.
Bana vurma! <laughs>
Uyandı uyandı uyandı.
Ah!
Aa!
Ah! Mavur! Mavur! Öldür! Öldür, helal olsun! Soy! <laughs>
Lan namussuz.
Kanka soy! Soy! Soy!
Haber velet.
O nefesini sikerim senin çocuk, anladın mı beni? Nefes alan borunu sikerim. Ağlıyor lan. Kanka çocuk ağlıyor.
Baba sana ne olmuş baba? Baba sana ne olmuş?
Oğlum ağlıyor lan.
Yapma lan.
Oğlum ağlıyor lan. Al beni gidek.
Kanka bir silah bir bıçak.
Al beni gidek, al beni gidek hadi.
<laughs> Bakar mısın ya?
Arkadaşımızı dövdüler ya.
He abi. Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum burada amına koyayım?
Beni abi bir hastaneye götürebilir misin?
Bayıldım da açlıktan açlıktan bayıldım.
Bin gel. Bin. Bin gel.
Eyvallah.
Abi sizin ekibe katılabilir miyiz ya bu arada?
Valla.
Yukarıdan düştü.
Vallahi bu arada ya. Hani bizim birkaç arkadaş daha var. Olmazsa beraber eğlenelim ya.
Arkadaşlar.
Vallahi biz beş kişiyiz toplam.
Valla.
<clears throat> Aynen. Siz kaç kişisiniz abi?
Peki.
Ha?
on iki.
Ya bu siktir git amına koyayım. Yalan at. Ah! Masum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka git onun silahını al. Hayır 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 öldü değil mi bu mal? Hayır.
Eko çabuk gel yumrukla canı bir. Vur. Vur. Vur.
Geber buraya gel buraya gel.
<laughs> Koş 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 koş. Vur sol tık. Bas bas bas. Vur.
Öl!
Vur.
Hayır! Kanka canı nasıl bir bunun ölmüyor?
Kanka sol tık bak, sağ tıka basma, sadece sol tık. Vur vur.
Silah aldın mı?
Kendini revledi.
Yemin et. Bunlar yetkili.
Yemin ederim.
Ali canı bir de orospu çocuğu.
Şaka yaptım mal öldü.
Senin ananı sikeyim ben.